Ethem'in avukatı dün katil serbest bırakıldığında dedi ki Türkiye'de yargı bitmiştir. Aslında kendisi de çok, çok iyi biliyordu bunun bir tiyatro oyunu olduğunu. Türkiye'de yargı 77 1 Mayıs katliamında bitti. Türkiye'de yargı Sivas, Çorum, Maraş katliamında bitti. Türkiye'de yargı 19 Aralık katliamında bitti. Türkiye'de yargı Hrant Dink'in katliamında bitti. Türkiye'de yargı Roboski katliamında bitti. Ve bugün yeniden bize kendi yüzlerini gösterdiler. Türkiye'de siyasal iktidar her şeye hakim oldu. Faşizmin bütün mekanizmalarıyla toplumu tahakküm altına devam ediyor. Almaya devam ediyor. Şimdi gür bir sesle haykıralım yoldaşlar. Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Değerli basın emekçileri ve değerli duyarlı dostlarımız. Açıklamamızın programı şöyle seyir alacak. Önce Ethem Yoldaş'ın ailesinden küçük kardeşi İkrar Sarısülük, katilin serbest bırakılmasına ilişkin bizlerle duygularını paylaşacak. Daha sonrasında şu an aramızda olduğundan emin değilim ancak gelmek üzere olan Ethem Sarısülük'ün avukatı Kazım Bayraktar, hukuki süreçle ilgili siz değerli basın emekçilerini ve değerli kamuoyunu bilgilendirecek. Daha sonra çağrı sahibi çağrıyı yapan Ethem Sarısülük Parkı İnisiyatifi ve Ankara Direniş ve Dayanışma Forumu bileşenleri hazırladıkları basın metnini sizlerle paylaşacaklar. Daha sonra da aramızda bulunan değerli milletvekilleri eğer kendileri isterlerse duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaşacaklar. Şimdi duygu ve düşüncelerini almak üzere sözü Ethem Yoldaş'ın küçük kardeşi İkrar Sarısülük'e veriyorum.
Bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Senin kadar agresif. Bugün agresif olmak beraber.
Dostum biraz ortaya, biraz daha ortaya gelebilir mi arkadaşlar?
Arkadaşlar pankartın önünü kapatmadan ne yapıyorsanız yapın. Bu taraftan tutar mısın?
Biraz sola gidemez misin?
Ha.
Biraz pankartı alabilir misiniz?
Öncelikle beni ve ailemi kırmayıp buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz bu ülkede yargı olmadığı için, ve bu ülkede hukuk bittiği için herkes biliyor ki ayaklar altında yerle bir olduğunu gördük özellikle dün. Demek istediğim, katil kadar o katili serbest bırakan zihniyet de en az onun kadar bu katliamı yapmıştır. Biz devamlı sokaklarda olacağız. Ethem'in katili hesap verene kadar devamlı sonuna kadar burada olacağız. Ethem'in yoldaşları ve arkadaşları olarak, ailesi olarak bizim sizden tek isteğimiz her zaman bu direnişe sahip çıkın, bu direnişin yanında olun. Bizlerin yanında olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dostlar, yoldaşlar, Ethem'i bu halk öyle bağrına bastı ki, öyle bağrına bastı ki değil Türkiye, bütün dünya Ethem'i konuşmaya başladı. Bu yüzden bizler şimdiye kadar asla aklımızın ucundan bile geçirmedik ailemizi yalnız bırakmayı. Ve bundan sonra da buradaki herkesin şahsında Ethem'in ailesine söz veriyoruz. Asla yalnız bırakmayacağız.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Diktatör, istifa! Diktatör, istifa! Diktatör, istifa! Diktatör, istifa! Diktatör, istifa! Diktatör, istifa!
Hukuki süreçle ilgili katilin tekrardan görev başına gönderilmesi ve silahın eline verilmesiyle ilgili durum hakkında bilgi vermesi için sözü Avukat Kazım Bayraktar'a veriyorum.
Dostum böyle yaparsan beni kesiyorsun. Hüseyin.
Değerli basın mensupları, Ethem'in yoldaşları, sevgili arkadaşlar. Dün Türkiye'de Ankara Adliyesi'nde Ethem ikinci defa öldürüldü. Birincisinde polis kurşunuydu, ikincisinde o polisi serbest bırakan mahkeme kararıydı. Bu süreçte aynı zamanda 70'ten fazla Ethem'in yoldaşı sırf gösteri yaptıkları için tutuklandı.
Mahkemenin kararının gerekçesine bakın. Bu hakim diyor ki, bu hakim mahkeme kararının gerekçesinde sadece ve sadece bu katilin kendini savunmak için uydurduğu yalanları kopyala yapıştır şeklinde gerekçesine koydu. Haftalardır gözlerimizle izlediğimiz o görüntüleri hepimiz biliyoruz. Ethem'in o polis tarafından nasıl kasten vurularak katledildiğini hepimiz biliyoruz. Bu görüntüler mahkeme kararının gerekçesinde yok. Burada savcı huzurunda Ethem'in vurulduğu yerde keşif yapıldı. Keşfe katıldık. 3 tanığımız dinlendi. Görüntü kayıtları jandarma uzman bilirkişiler tarafından izlendi.
Çekiyorum ben.
Tanıklarımızın ifadesine göre ve görüntü kayıtlarına göre polisin ateş ettiği nokta, Ethem'in düştüğü nokta, doğrudan atış tespit edildi. Bu mahkeme kararında yok. Tanıklarımızın ifadesine ve görüntü kayıtlarına göre bu polis kendi grubundan ileriye fırlıyor, kalkanını yere bırakıyor önce, yerde yatan göstericiyi tekme tokat dövüyor, arkasından silahını çekip üstlerine, sonra havaya, sonra tekrar üstlerine ateş ederek kaçıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Hakim diyor ki gözlerinize inanmayın. Mahkeme kararının gerekçesinde bunlar yok. Otopsi raporunda mermi çekirdeği bulundu ve atış istikameti tespit edildi. Balistik raporu geldi. Bu polisin silahından çıkan mermiyle vuruldu. Bunlar mahkeme kararının gerekçesinde yok. Mahkeme kararının gerekçesinde polisin yalan beyanı var. Üç el havaya ateş ettim. Yok üzerime taş attılar falan filan. Ve hükümetin sözcüleri taş atan göstericilere karşı silah kullanılmasını neredeyse savunur hale geldiler ve bu polisleri kahraman ilan ettiler. Ve şimdi hatırlayın. Filistin'de taş atan çocuklara karşı silah sıkan İsrail askerlerinin ordusundan ne farkınız var?
İşte Türkiye'deki yargının geldiği durum. Bugün, dün mahkeme kararıyla Ethem ikinci kez katledildi. Bundan sonra hukuksal yolları bu yargının iç yüzünü teşhir etmek amacıyla kullanacağız. Adalet beklentimiz yok. Bundan sonra Ethem'in katillerini, bu süreçte öldürülen diğer yoldaşlarımızın katillerini halklar, dünya halkları ve Türkiye halkları meydanlarda, sokaklarda yargılayacaklar. Jüri sizsiniz, yargıç sizsiniz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Arkadaşlar, bundan sonra bu tür olaylarda özellikle üniformalıların işledikleri suçlarda yargı kararına saygı göstermemizi kimse beklemesin. Bu yargı halkın vicdanına saygısızlık etti. Bunun hesabı ancak meydanlarda ve sokaklarda sorulabilir.
Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Dün katil serbest bırakıldıktan sonra burada demokratik hakkımızı kullanmak için böyle bir çağrıda bulunduk. Gündüz dostlarımıza telefonlar yağmaya başladı. Müdahale ederiz dediler. Dağıtırız, sokmayız dediler. Biz de dedik ki biz yalnızca parkın içerisinde trafiği kesmeden en doğal demokratik hakkımızı kullanacağız ve bir basın açıklaması yapacağız. Sizler bizim burnumuzun dibine girmediğiniz takdirde, bizim insanlarımızı taciz etmediğiniz takdirde burada herhangi bir şey çıkmayacaktır. Ancak sizler burada dört tane arkadaşımızın, dört tane duyarlı arkadaşımızın arka tarafta karanfillerle Ethem'in düştüğü yeri çevirmesine tahammül edemiyorsanız, gelir biz oraya da müdahale ederiz diyorsanız biz de onlara şunları söyledik. Buradan kimse ayrılmaz. Ethem'i vurdunuz, bizi de vurursunuz. Onlarca insanı kör bıraktınız, bizi de kör bırakırsınız. Biz buradayız. Bundan fazlası yok. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok.
Bedel ödedik, bedel ödeteceğiz. Bedel ödedik, bedel ödeteceğiz. Bedel ödedik, bedel ödeteceğiz. Dostlar, şimdi Ankara Direniş ve Dayanışma Forumu inisiyatifinden basın metnini hazırlayan arkadaşımıza sözü vermek istiyorum.
Ses yeterli değil, ses. Hocam megafonu şu.
Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.
Basın emekçilerine, değerli katılımcılara, halkımıza. Ethem Sarısülük Ankara'da 1 Haziran günü bulunduğumuz yerde polis kurşunuyla vuruldu. Günlerce yaşam mücadelesini sürdüren Ethem 14 Haziran günü aramızdan ayrıldı. Ethem'in vurulma anı halkımızın hafızasına kazınırken halkın onur ve özgürlük mücadelesini bastırmaya çalışan AKP hükümeti, onun silahlı güçleri Ethem'in katilini daha o günlerde korumaya aldılar. Katilin adını gizleyen ilgili kurumlar halkın bilincini bulandırmak için bin bir oyuna başvurdu. Ethem'in cenazesinin önünü polis ve jandarma barikatlarıyla kesti. Aynı saatlerde Ethem Sarısülük'ün Kızılay Meydanı'nda gerçekleşen cenaze törenine saldırıldı. Başaramadılar. Ankara halkı görkemli bir törenle Ethem'i bağrına bastı. Ethem direnişin ateşten günlerinde yitirdiğimiz kardeşlerimiz gibi halklaştı. Onu hiç tanımayan yüz binler onun yüzünü, sözünü ve direngenliğini büyüttü. Günlerdir televizyonda halka hakaretler yağdıran, direnişe karşı yalanlara sarılan AKP hükümeti ve onun başbakanı Erdoğan'ın doğrudan talimatı ve cesaretlendirmesiyle Ethem Sarısülük'ü öldüren Ahmet Şahbaz isimli kiralık katil serbest bırakıldı.
Katil devlet hesap verecek.
Katil devlet hesap verecek. Katil devlet hesap verecek. Katil devlet hesap verecek.
Yaşadığımız günler halklarımız için büyük bir okul olmuştur. Devlet dersinde öldürülen çocuklarımızla gördük ki hükümetleri, mahkemeleri, medyasıyla bu düzen halk düşmanlarının düzenidir. Bu düzen yalanla ve sömürüyle beslenen kanlı bir diktatörlüktür.
Bu katilleri biz tanıyoruz. Onları Sivas'tan, Maraş'tan, Çorum'dan, Gazi Mahallesi'nden tanıyoruz. Onları yıkılan Kürt köylerinden tanıyoruz. Onları Uğur Kaymaz'ı kurşunlarken gördük. Ceylan Önkol'a bomba atarlarken, kardeşlerimizi göz altında öldürürken gördük. Reyhanlı'da gördük. Roboski'de gördük. Bir aya yaklaşan direnişi kırmak için işkence, tutuklama, sokak işkencesi, zorbalık ve hiçbir kutsala saygısı olmayan hakaretler, yalanlar. Katilleri koruyan iktidar ve onun mahkemeleri direnişçilere yönelik gözaltı ve tutuklama saldırısını el birliğiyle yürütüyor. İstanbul, Ankara, İzmir ve Adana'da yüzlerce evi basan iktidar, halkın özgürlük talebini zindanlarıyla boğmak istiyor. Katilleri koruyan iktidar ve onların polisleri sokaklarda halka saldırmaya, sokağa çıkanlara yönelik işkence tezgahları kurmaya devam ediyor. 13 yaşında çocuklar gözaltına alınıyor. Otoparklar ve ara sokaklar polis işkencesi haline geldi.
Katil devlet hesap verecek.
Katil devlet hesap verecek. Katil devlet hesap verecek.
Katilleri koruyan iktidar, halka karşı şiddet uygulayan valileri, polis müdürleri, tetikçi polisleri sırtını sıvazlamaya devam ediyor. İktidar, polis destan yazdı diyerek halka savaş ilan etmiştir. Ethem'i öldüren katilin tutuksuz yargılanması, sokaklara çıkan onur, özgürlük ve adalet isteyen halkımıza karşı işlenecek cinayetlerin önünü açmıştır.
Diktatör istifa! Diktatör istifa! Diktatör istifa! Diktatör istifa! Diktatör istifa! Diktatör istifa!
Kahrolsun faşist diktatörlük!
Kahrolsun faşist diktatörlük! Kahrolsun faşist diktatörlük!
Halka yönelik şiddet ve zorbalık yollarına başvuran polisler bu kararla daha da cesaretlenecek ve bu karar emsal olacaktır. Biz bu alçaklığa, bu şiddete, bu yalanlara karşı bir araya geldik. Abdullah olduk, Mehmet olduk, Ethem olduk.
Devrim şehit değiliz.
Devrim şehitleri ölümsüzdür. Devrim şehitleri ölümsüzdür. Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Binlerce yaralı kardeşimiz de atıyor kalbimiz. Direnen kardeşlerimiz de atıyor. Biz özgürlük istemiyoruz kimseden. Özgürlük oluyoruz. Adalet istemiyoruz. Adalet oluyoruz. Biz bu büyük gerçeği, bu soylu direnişi, her birimizi onuruyla ve kimliğiyle özgürce yaşatacak olan bu mayayı sokaklarda kardık. Tüm Anadolu toprağında yankılanan o güçlü sesle haykırıyoruz. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Dostlar, yoldaşlar, aramızda 30 yıldır, 35 yıldır devletin vahşi yüzüyle yüzleşen, katliamlarına maruz kalan, köyleri yakılan bir halkın seçilmişi sevgili BDP milletvekili Sabahat Tuncel var. Şimdi duygu ve düşüncelerini almak için